Herkese merhabalar. BİM marketlerinde çok kısa süreli indirimlerin yer aldığı kataloğu sizlerle paylaşacağım. Bitmesine bir gün kaldı diyorum. on üç Ocak akşamı bu katalog bitiyor. Yerine yeni bir katalog gelecek. Bu ve buna benzer anlık kataloglardan anında haberdar olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsan videomuza başlıyorum. Şimdi otuzlu yumurtalar on üç Ocak tarihine kadar geçerli olacak. yüz otuz dokuz liraya düşüyor. Dana kangal sucuk markası Cumhuriyet dört yüz gramlık paketlerde iki yüz kırk dokuz lira. Piliç bütün poşetler kilogram fiyatı altmış dokuz doksan ki şu an piyasadaki en uygun fiyat olarak karşımıza çıkıyor. Dana evlilik sucuk dört yüz gramlık paketlerde iki yüz kırk dokuz lira. Tam yağlı beyaz peynir üç yüz elli gramlık paketlerde yüz dokuz lira. Süzme peynir elli dokuz elli. Krem peynir altmış iki lira. Tam yağlı taze kaşar peynir yedi yüz gramlık paketlerde farklı markalarda dahi olsa fiyatları yüz doksan dokuz liraya gelecek. Binvezir bir buçuk kilogramlık yoğurtlar kırk dokuz elli. Tam yağlı beyaz peynir içimin dokuz yüz gramı yüz otuz dört lira. Bu arada değerli izleyenler, size bir konuda bahsetmek istiyorum. Migros Marketler emeklilere özel bir katalog çıkarttı. Onu da yine kanalımızın içerisinde bulabilirsiniz. O videoyu da kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Şeker iki kilogramlık paketlerde altmış dokuz yetmiş beş. Telli peynir Murat Bey'in altmış yedi lira. Klasik inek peyniri Tahsildaroğlu markası seksen dokuz elli. Tam yağlı taze kaşar peyniri yine Murat Bey'den beş yüz gramlık paketlerde yüz otuz dört elliye gelecek. Kuru fasulye kilogram fiyatı elli dört yetmiş beş. İthal pilavlık pirinç iki buçuk kilogram fiyatı yetmiş dört elli. Makarna çeşitlerinde adet fiyatı on dört yetmiş beş. Kırmızı mercimek otuz altı elli. Yasemin kokulu pirinçler bir kilogram fiyatı kırk iki elli. Vişne reçeli ilk gün markalı iki kilogram yüz seksen dokuz lira. Az tuzlu siyah zeytin sekiz yüz gram yüz on altı elli. Zeytinyağı Komili'nin bir litre fiyatı yüz doksan dokuz lira. Riviera zeytinyağı iki litrelik markası Sırım üç yüz elli dokuz liraya gelecek. Közlenmiş patlıcan otuz dört elli. Közlenmiş biber altmış lira. Bulaşık makinesi kapsülü Asperox'un otuzlu kapsül fiyatı yüz yirmi üç elli. Labne dört yüz gramı yetmiş dokuz lira. Tam yağlı pastörize süt bir litre fiyatı otuz bir elli.
Dost markalı üç kilogramlık tam yağlı yoğurtlar doksan dokuz lira. Binvezir markalı bir litrelik ayranlar yirmi bir elli. bir buçuk kilogramlık yarım yağlı yoğurtlar kırk beş lira. Donuk ilikli kemik suyu dörtlü paket otuz iki elli. Dana kuşbaşı dört yüz gramlık paketlerde yüz altmış dokuz lira. Emin markalı dana kıyma yüz elli dokuz lira. Piliç bütün göğüs kilogram fiyatı yüz dokuz lira. Piliç pirzola kilogramı yüz dokuz lira. Acılı kebap yalnız piliçten üretilmiş dört yüz gramlık paketlerinde kırk dokuz elliye geliyor. Soslu piliç kanat üç yüz elli gramlık paketlerde kırk dokuz elli. Şinitzel yedi yüz gram yetmiş beş lira. Nugget üç yüz gramı otuz yedi elli. Kremalı mantar çorbası Knorr'un yirmi dört elli. Patates köftesi yirmi dokuz elli. Paket margarinler Sana'nın yirmi altı lira. Tost ekmekleri otuz bir lira. Kase margarinler Besel'in otuz beş lira. Krem şanti sade ve kakaolu yirmi dört elli. Puding çeşitleri on altı elli. Kürek helva çeşitleri üç yüz gramlık paketlerde kakaolu ve sade olanları var, otuz dokuz elliye gelecek. Kahvaltılık gevrekler Nesquik'in elli yedi elli. İlk gün iki kilogramlık çilek reçelleri yüz altmış dokuz lira. Uskumru fileto doksan lira. Vücut losyonu zeytinyağlı Eyüp Sabri Tuncer'in ürünü bu, elli bir elliye gelecek. Tıraş bıçağı beşli elli beş lira. Dürüm çiğ köfte on dört elli. Hindistan cevizi baharatı on bir yetmiş beş. Pul biber yüz gramlık paketlerde yirmi iki elliye gelecek. Ve son olarak sizlere BİM marketlerinde on üç Ocak tarihine kadar geçerli olacak, daha doğrusu on üç Ocak akşamına kadar geçerli olacak manav ürünlerinden de bahsetmek istiyorum. Mandalina'nın kilogram fiyatı otuz iki lira. Yerli muzun kilogram fiyatı kırk dokuz yetmiş beş. Patatesin kilogram fiyatı on bir yetmiş beş. Bu arada biliyorsunuz patates konusunda Tarım Kredi Marketi öneriyorum sizlere. Oradan, e, daha çok seçeneği var. Yani en azından her zaman gittiğimizde daha çok ürün bulabiliyoruz. Eğer patatesi, soğanı almak isterseniz Tarım Kredi Marketi tercih edebilirsiniz bu konuda. Paket margarinler dört yüz gramlık paketlerinde otuz dokuz elli. Domatesin kilogram fiyatı otuz dört elli.
Sarımsağın kilogram fiyatı yüz doksan dokuz lira. Kivinin kilogram fiyatı yetmiş dokuz lira. Portakal kilogram fiyat yirmi dokuz yetmiş beş. Havuç yirmi dört yetmiş beş. Sıkmalık portakal yirmi sekiz yetmiş beş. Ayvanın kilogram fiyatı kırk dört elli. Deveci armut kilogramı kırk dört elli. Ve son ürünümüz Eko elma kilogram fiyatı yirmi altı yetmiş beşe gelecek. Değerli izleyenler, eğer içeriğimizi beğendiyseniz videomuzu da beğenip kanalımıza abone olmayanlar varsa abone ol butonuna basmasını rica ediyorum. Vermiş olduğunuz desteklerden ötürü sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu arada yorumlar kısmınıza yazmış olduğunuz yorumları tek tek okuyup geri dönüş yapıyorum. Özellikle Migros marketimizdeki o emeklilere özel kataloğumuzu oldukça fazla izlediniz. Yalnız videolarımızı beğenilerinizin yanında abone olmanızı da, e, rica ediyorum sizlerden. Çünkü ne kadar çok abone olursak o kadar insana ulaşmış oluruz. Bu konuda sizlerden de destek bekliyorum. Diğer marketlerimizin katalogları da şu an yine, e, kanalımızda mevcut. Özellikle Şok Market kataloğunu incelemenizi tavsiye ediyorum ki normalde, e, şunu söyleyeyim sizlere. Fiyatları mesela bir ürünün fiyatını şişirirler. Daha sonrasında iki al bir öde kampanyası düzen-, düzenlerler. Şimdi Şok Marketlerdeki fiyatlara bakıyorum. Özellikle atıştırmalık ürünlerde iki al bir öde kampanyasındaki ürünler normal fiyatları, yani şişirilmemiş fiyatları, bu ürünleri tek tek inceleyin. Eğer ihtiyacınız varsa ki sevdiğiniz ürünler de muhakkak içerisinde vardır. Onları alın, kenara koyun. Çünkü yarın bir gün bu fiyatları bulamayacağız. O yüzden, e, hani diğer kataloglarımızı da izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.